Vektörel Grup uzaktan eğitimden tıbbi sekreterlik sertifikanızı alın, sağlık sektöründeki iş fırsatlarını kaçırmayın. Bu eğitimde neler öğreneceksiniz? Tıbbi terminoloji, tıbbi dokümantasyon ve rapor türleri, hasta dosyaları arşivi, hasta dosyalarının içeriği, ayaktan ve yatan hasta kayıt işlemleri, hastane bilgi sistemleri, ICD kodlama sistemleri ve DRG, tıbbi sekreterin özellikleri, protokol kuralları, acil sağlık hizmetleri, hastane hizmetlerinde kalite standartları, tıbbi kayıt ve hastane otomasyonu. Tıbbi sekreterlik ve hasta kabul eğitim sertifikasını alarak devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, özel sağlık kuruluşlarında, tıp merkezlerinde, kliniklerde, polikliniklerde, muayenehanelerde, aile sağlığı merkezlerinde, ağız ve diş sağlığı merkezlerinde, fizik tedavi merkezlerinde, tıbbi laboratuvarlarda, araştırma ve eğitim hastanelerinde, medikal ilaç ve tanıtım hizmeti sunan kurumlarda ve birçok sağlık kuruluşunda çalışabilirsiniz. İstediğiniz yer ve zamanda video eğitimleri izleyebilir, PDF ve dokümanlardan 10 yıl boyunca yararlanabilirsiniz. Kaliteli içerik, uygun ücret, e-Devlet'ten sorgulanabilir, üniversite onaylı sertifika. Vektörelgrup.com, Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.